Sütçü İmam milli mücadele bittikten sonra Antep'in kurtuluşunda görev almış. Şehre döndüğünde eskisi gibi süt satmakla değil de burada milli mücadele sırasında verdiği hizmetlerden dolayı Beşiktaş Belediyesi'nde odacılık vazifesi vermişlerdir. Milli mücadelede ilk kurşunu sıkmış olan bir adama belediyede hizmetçiymiş gibi bir görev vermek yakışık almaz denilince de Maraş Kalesi'nde bulunan tarihi topun bakımıyla ilgili görevlendirilmiştir. Maraş Kalesi'nde Sultan Abdülhamit zamanında gönderilmiş olan bir top bulunmaktadır. Bu top resmi günlerde, yani resmi bayramlarda ya da İstanbul'dan, payitahttan gelen haberlerin ilanı hususunda veya Ramazan'da iftar yahut da sahur vakitlerinin ilanında ateşlenen, yani bir nevi duyuru amacıyla kullanılır. Dolayısıyla bu topu, topun kullanılması gerekmektedir. Sütçü İmam'a da bu vazife verilmiştir. Halife Abdülmecid Efendi'nin halifeliğinin ilanı hususunda bir Ankara'dan gelen bir telgraf üzerine kaledeki toptan yüz bir pare top atışı yapması istenilmiştir Sütçü İmam'dan. Sütçü İmam da yüz bir pare top atışı yapmak için topun başına geçmiş ve top atışlarına başlamıştır. Mermiyi yerleştirdiğinde artık namlu ısındığı için mermi infilak etmiştir ve şarapnel parçaları Sütçü İmam'a saplandığı için Sütçü İmam orada yaralanmış, Alman hastanesine taşınmış, orada tedavi edilmeye çalışılsa da kurtarılamamış ve vefat etmiştir.